Hepinize günaydın. Bugün 1 Şubat Cumartesi değil, Pazar pardon. Bugün 1 Şubat Pazar. Bugün birazcık sosyal ilişkiler hakkında konuşmak istiyorum. Sosyal ilişkiler hakkında yeterli bir bilgiye sahip olmadığım için kendi yaptığım hataları ve bunlar hakkındaki düşüncelerimi anlatacağım size. Eğer ki yani yeterince ulaşılabilir olmayı bırakmak gerek arkadaşlar. İstenmediğiniz bir ortamda asla olmamanız ve ne istiyorsanız onu yapmanız gerektiğini unutmamanız gerek. Yani öncelik olarak kendinizin olduğunu ve kendinizi bir yerlere koymak istediğimizi unutmamak gerek. Ve bu yüzden de kendime bir çetele falan oluşturuyorum. 1 Şubat bugün. Ve günlük demesem de haftada 2 video gibi bir hedefim var. Haftada 2 video falan bu kanala atmak istiyorum. Böyle düşüncelerimi falan, sizinle paylaşacağım fikirleri falan buraya atmak istiyorum. O şekilde. Şimdi konuşmak istediğim konu aslında benim sosyal ilişkilerde yaptığım hatalar. Ve bu hatalardan en büyüğü arkadaşlar, bazı konularda daha sessiz kalmam gerekiyor ve bazı konularda daha konuşkan olmam gerekiyor. Nasıl? Eğer ki arkadaşlar gerçekten karşınızda gereksiz bir insan varsa veyahut da ne bileyim bunun gibi bir şey, bir durumun içerisindesiniz. Karşınızdaki insan gerçekten cahil veyahut da gerçekten konuşulmaması gereken bir insan. Çok hızlı hararetleniyor, çok hızlı bir şeylere girişiyor falan. Eğer ki böyle bir insanla konuşma halindeyseniz bu konuşmayı devam ettirmemeniz gerekiyor mesela en basitinden. Ve bunu yapamamam gerekiyor ve bunu bir alışkanlık haline getirmem gerekiyor. Bunun için yapmam gereken 3 step var aslında, 3 adım var. Bunlardan birincisi her konuşmayı bir aslında kendinizi geliştirmek için bir adım olarak görmek ve her ilişkiyi, insan ilişkisini buna göre yapmak. İkincisi dilinizi, konuşmanızı geliştirebilmek için arkadaşlar gerçekten kitap okumanız şart. Veyahut da nasıl diyeyim, ya kitap okumanız şart değil fakat günlük olarak bunun pratiğini yapmak çok önemli. Çünkü akışkan konuşamıyorsak veyahut da çok düşünerek konuşuyorsak bunların insan ilişkilerinde çok yakından fark edebiliyorsunuz. Akışkan olmadığınız zaman insanların dikkati kolay dağılabilen, yani 21. yüzyılda yaşadığımız için ve bu Instagram gibi olaylar olduktan sonrasında bir olayı hızlı anlatmıyorsanız eğer, maalesef ki karşınızdaki insanlar sizi dinlemeye tenezzül etmeyecekler. İşin oluru bu yönde. Yani siz bir şekilde bir durumu yeterince iyi ve yeterince hızlı anlatamıyorsanız Maalesef ki karşınızdaki insan dinlemeyecek ki siz de böyle anlatan bir insanı dinlemeyeceksiniz. O yüzden bunlardan çıkmamız gerek ve yeterince kendimizi güzel ifade edebilmemiz, ne çok hızlı ne çok yavaş kararında bir konuşmayla bunları devam ettirebilmemiz gerekiyor. İkinci adımım da buydu. Bunları yaptık. Bir tanesi günlük olarak bunları kendimize hatırlatıp bir kendimizi geliştirme olarak görecektik. İkincisi gerçekten bunların pratiğini yapacaktık. Üçüncüsü ise bence en önemlisi yine konuşmalarda ne olursa olsun karşımızdakini kötülememek gerektiğini düşünüyorum. Yani herhangi bir şekilde o insan hakkında bir kötü düşünceniz varsa bırakın o içinizde kalsın. Ne adamın saçlarının kötü olduğunu mu düşünüyorsunuz? Bu içinizde kalacak. Adamın tavırlarının kötü olduğunu mu? İçinizde kalacak. Ve eğer gerçekten bir durum varsa ve istenmediğiniz bir durumun içerisindeyseniz sessiz kalmayı bilmeyi anlamak gerekli. Haklısınız veya da haksızsınız fark etmez. Gerçekten girmemeniz bir durum varsa o olayın içerisinde girmemeniz gerektiğinin farkına varmanız gerekiyor. Yani cahille ilişkiyi kesmek gibi bir şey bu. Ve en önemlisi dediğimiz bu karşıdakini kötülememek falan olayı. Arkadaşlar insanlar eleştirilmekten hoşlanan yaratıklar değiller. İnsanları eleştirmekten kaçınmamız gerekiyor ki kendimizi eleştiriyor muyuz mesela? Bu da önemli bir soru aslında. İnsanlar genel olarak eleştirilmekten, bir şeyleri hata olarak görülmesinden sevmezler arkadaşlar. Genel olarak onları daha çok motive eden, daha çok sevdirici gözüken insanlarla devam ederler. Fakat zeki insanlar farkındadır ki bunların realist olmadığını. Şimdi karşınızdakine göre değişecek misiniz? Hayır. Kendi yolunuzu seçeceksiniz. Bazen diyeceksiniz ki ben böyle böyle salak insana gelemiyorum. Belki öyle bir insansınız. Salak insanlara gelemediğiniz için bunları <laughs> elimine edebiliyorsunuz yani. Ve diyorsunuz ki ben sadece zeki insanlarla arkadaşlık kuracağım ve onları eriyorum. Veyahut da ikinci yolu seçeceksiniz. Hayır abi, ben diyeceksiniz ki salak insanlarla da ilişki kuruyorum. Zeki insanlarla da ilişki kuruyorum. O yüzden ben eğer ki içimden kötü bir şey geliyorsa, o adamın davranışlarını sevmediysem sevmediğimi söyleyeceğim diyebilirsiniz. Burada iki yola ayrılıyorsunuz işte. Bu yolları seçmek de bize kalmış.
O şekilde. Yani insan ilişkilerinde 3 önemli adım bence. Birincisi gerçekten bu olaylarda kendinizi geliştirmemiz gerekiyor. Daha çok pratik yapmak gerekiyor. Yani bir pazarcı gibi konuşmanız gerekiyor. Bir malı pazarlıyormuş gibi konuşmanız gerekiyor. Bunun için de pratik. Sürekli pratik yapmak gerekli. Pratik yapmak gerekli. Praktik değil. <laughs> Mesela benim yapmadığım belli. Bunun için de nerelerde bulunmak gerekiyor? Mesela bir satıcı çok güzel bir şekilde konuşabilir. Bir ürünü size çok iyi satabileceğini anlatabilir. Neden? Çok fazla pratik yapmış. Çok fazla pratik yaptığından dolayı da gelişmiş, dili gelişmiş, ağzı laf yapabiliyor. Bu toplum içerisinden çok önem verilen bir şey. İkincisi kendinizi geliştirmek ve zamanlı bir şekilde ne hızlı ne yavaş konuşarak dediklerinizi tane tane anlaşılabilir bir şekilde anlatmak ve bu ikinci adıma bir şey daha ekleyebilirim. Samimi olmak. Arkadaşlar siz ne yapıyorsanız yapın, bu durumlarda samimi olmalısınız. Eğer ki samimi olmadığınızı karşıya hissettirirseniz o anda her şey biter. Gerçekten samimi olmanız gerekiyor. Samimi nasıl olabilirsiniz? Her zaman gülmeyerek mesela. Her dediğine gülmeyerek. Sadece önemli noktalara gülerek bunu sağlayabilirsiniz belki. Bazen dersiniz ki ufak noktalar yakalarsınız ve ufak noktalar o onun hayatına dokunabilecek olur. Ve gerçekten dersiniz ki kendinizi onun yerine koyarak, empati kurarak yapabilirsiniz bunu. İkinci adıma şunu da ekleyebilirim. Samimi davranmak. Samimi davranmak bence en önemli partlardan birincisi olarak geçebilir. Yani 3 ile 2'nin sonundaki dediğim olay hemen hemen aynı olay arkadaşlar. Sempatiyi kurabilmek. Üçüncü olayımız da arkadaşlar insanları eleştirmemek. İnsanları eleştirmeyip bunlar hakkında, yani insanlar hakkında eleştiride bulunmayarak, onları kötülemeyerek bir şeyleri yapmak veyahut da aksine kötü gördüğünüzü kötü demek, iyi gördüğünüzü iyi demek. Bunlar kendimizin seçeceği yollar. Herkes sosyal ilişkilerde iyi olmak zorunda mıdır? Değildir belki ama benim düşüncelerim bu yönde. Görüşmek üzere. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Da bugün belki bir yolculuğa da çıkabilirim falan. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Diyeceklerim bu kadar.